Çok pardon.
Bir, iki, bir, iki,
Konuşma hazırladım fakat o kadar heyecanlıyım ki şuradan bakmak istiyorum diye dermişim. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk Dikmen sırtlarına geldiğinde büyük bir kalabalıkla karşılaşıyor ve şaşırıyor. Bakıyor, gözlerine inanamıyor. Atlı ve yaya bir sürü seymen ve Ankaralılar orada. Neden geldiniz buraya efendiler diye soruyor. Seymenler ve Ankaralılar hep Bir ağızdan seni görmeye, vatan uğruna ölmeye geldik diyor. Atatürk'ün o çakmak çakmak gözleri buğulanıyor ve diyor ki fikrinizde sabit misiniz efeler diyor. Seymenler ve Ankaralılar hep bir ağızdan Andolsun!
Andolsun.
Andolsun! Andolsun! Diye bağırıyor. Biz bugünden tam yüz beş yıl önce söylenen andolsunun yemininin yine bugün yüz beş yıl sonra bu salonda tekrar
iki bin on iki iki bin on beş yılları arasında üç yıl Anıtkabir, Anıtkabir Komutanlığı yaptım. Bu benim için büyük bir onur. Torunlarıma bırakacağım en önemli mirastır. Bu görev sürem içerisinde çok değerli insanlarla tanıştım. Çok derin dostluklar kurdum. Bunların en önemlilerinden bir tanesi de Ankara Kulübü'dür. Ankara Kulübü'nün birbirinden değerli seymenleri ve bacıerenleriyle orada başlayan hukukumuz yıldan yıla gelişti ve şu ana kadar devam etti. Beni böyle bir ortamda sizlere hitap etme fırsatı verdiği için kıymetli muhtarımıza da çok teşekkür ediyorum. Bu vesileyle kendi mahallem olan Birlik Mahallesi muhtarıma da bir sözüm olsun. İnşallah böyle bir etkinlikte de yine birlikte oluruz. Efendim bugün yüz beş yıl önce yaşanmış çok önemli, bizler için çok önemli bir faaliyetin yüz beşinci yıl dönümünü kutlamak için bir araya geldik. Bu bizim için düğündür, bayramdır. Bunun Kızılcagün anlamı şimdilik sadece bizlerin anladığı bir kavram. Ama inşallah yakın bir gelecekte Özaslan, Metin Özaslan Başkanımızın birkaç yerde ifade ettiği gibi yakında, pek yakında Türkiye'nin ve hatta dünyanın, UNESCO eğer bunu kabul ederse dünyanın bileceği, tanıyacağı bir kavram olacak. Çünkü uluslararası öneme haiz çok önemli bir değere sahip ee, böyle bir günümüz var bizim, Kızılca Gün. Siz yüz beş yıl önceki Ankaralıların nesilleri, torunları olarak sizlere ben bu saatte şimdi Kızılca Gün'ün ne anlama geldiğini anlatacak değilim tabii ki. Ama yüz beş yıl önceye gidelim. O yıllarda hatırlayalım şöyle bir. Önce Gazi İstanbul'a geldi. Bu arada Mondros Mütarekesi olmuştu ve Haydarpaşa'da karşıdan karşıya geçerken geldikleri gibi giderler sözünü hepimiz biliyoruz. Yanında yaveri Muzaffer Bey var. Diyor ki paşam bu da size nasip olacak. O geldikleri gibi giderler herkes bilir de hemen hemen. Bu da size kısmet olacak inşallah diyor. O da şöyle bakıyor dalgın. İnşallah, inşallah diyor.
O vaziyette, o duygu içerisinde karşıya geçiyor ve altı ay. Bu anlamda Sayın Alev Coşkun'un altı Ay isimli bir kitabı var. Meraklısı okuyabilir. İstanbul'a gelip altı ay sonra on dokuz Mayıs'ta Samsun'a çıkana kadar ki geçen o altı ay boyunca kimlerle görüşmüş, ne yapmış, ne etmiş, orada gün gün adeta bir belgesel gibi kaleme almış. Alev Coşkun'un çok değerli bir kitabı, tavsiye ederim. Sonrasında işte on dokuz Mayıs'ta Samsun'a ayak basıyor, Amasya Genelgesi'ni yayınlıyor. Çok çabuk birer cümle. Bunların hepsi ayrı bir konferans konusudur ama şu ortamda çabuk geçmem lazım. Sonrasında Erzurum Kongresi ve Sivas Kongresi ile böylece bütün milletin nabzını tutuyor ve bir ortak karar çıkartıyor. Attığı her adımda milletinin onayını almış. Hiçbir zaman vakitsizce adım atmamış. İlla ki kavramın olgunlaşmasını beklemiş. Sivas Kongresi'nden sonra Ankara'ya doğru yol alması apayrı bir macera. Eğer bu bir Amerikalı'nın elinde olsaydı filmlerce e, konu çıkardı. Çünkü apayrı bir macera. Neden? Mustafa Kemal'in başına ödül konmuş, görüldüğü yerde yakalansın denmiş padişah tarafından ve etraf onun ödülünü almak için, padişaha yaranmak için onların etrafında kartal gibi dolaşan eşkıyayla dolu ve o koşullarda bunlar iki otomobille bin bir yokluk içerisinde, arabanın ne lastiği var hatta ne benzini var. Bin bir macerayla onlar o yolu geliyorlar. O yıllarda bizim çocukluğumuzda da öyleydi bilirsiniz. Müthiş kışlar olurdu. Şimdi daha da değişti iklim. O yıllarda daha da kış oluyor. Karlara bata çıka bin bir macerayla. Ama o böl-, o dönemdeki e, korumasını da yine Cumhuriyet, daha doğrusu kurtuluşa inanmış, kurtuluşa inanmış, Seymen ruhu taşıyan insanlar tarafından atlı e, muhafızlık yaparak ilden ile, ilçeden ilçeye, devrede devrede buraya kadar göndermişler o muhafızlar.
Yetiş Kemal Paşa, kan ağlıyor Anadolu, pek şanlıyız.
bin dokuz yüz on dokuz yılında ortasında bir avuç toprak parçası dışında işgalci güçler tarafından paylaşılmıştı tüm Anadolu. Hükümet merkezi İstanbul.
Ee, Ankara'da kök salan ve Anadolu'nun gele- geleceğine şekil veren seymenler, mertlik, cömertlik ve bilgelik esaslarını ilke olarak alır. Bu özellikleriyle Ankara Ahiler Devleti'nin askeri kanadını, yani Seyfi Kılıç kanadını oluşturmuşlardır. Seymen Alayı o dönemlerden günümüze kadar gelmiş bir gelenektir. Sivillerden oluşan ve gönüllü bir kurum olan Seymen Alayı zorunlu durumlarda ve çoğu kez savunma amaçlı işlev görmüştür. Yani bunalım ve geçiş dönemleri olarak nitelendirebileceğimiz Kızılca günlerde kurulan bir gelenektir. Ve bu gelenek yalnızca Ankara'da korunmaktadır.
Yarim hasta aman, ötme bülbül, yarim hasta aman, ah neyleyim şu gönlüme, hasret kaldım sevdiğime. Ben sana aldanamam yarim, ben sana dayanamam. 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 Mızıka çalındı, düğün mü sandın, al yeşil bayrağı. Gelin mi sandın, Yemen'e gidelim. Gelir mi sandın, dön gel ağam dön gel. Dayanamıyorum, uyku gaflet basmış. Uyanamıyorum,
Çalışmamızda hak sahibi olmuştur. İşte bu kadınlarımıza bizler Ankara'da bacı erenlerimiz diyoruz.
Bravo.
Kime kin ettin de giydin ağları, yakın iken ırak ettin yolları. Mihnet ile yitirdiğim günleri, yardım gittin bir soysuza yoldurdun. Vardın gittin bir kötüye yoldurdun. Mihnet ile yitirdiğim günleri, vardın gittin bir soysuza yoldurdun. Vardın gittin bir kötüye yoldurdun.
Yenge yenge kezban yenge, azam oldum kezban yenge. Yenge yenge kezban yenge, azam oldum kezban yenge. Yenge yenge kezban yenge, azam oldum kezban yenge. Yenge yenge kezban yenge, azam oldum kezban yenge.